Mesela Yunus e, eğer hak ettiği şekilde okunmuş olsa Türkiye'de e, bütün farklı kesimlerden insanları birleştirebilecek bir özelliğe sahip. Biraz önceki konuştuklarımızı, çünkü kendisi o tevhidle yoğrulan, onun tedrisatından geçerek anlamaya çalışan ve hayatını da bir bedeli ödeyerek bir noktaya getiren bir büyüğümüz. E bugün Yunus'a eleştiri getiren hiç kimseyi duydunuz mu? Mümkün değil neredeyse yani. Adama deli derler, aşağılarlar, küçümserler. İşte genç bir sanatçı çıkıp şey demişti, ben Neşet Ertaş'ı hiç duymadım, o kim demişti. Onun gibi yani, onun ayıplandığı gibi Yunus kim ya, o ne dedi ki diyen Yunus'un herhangi bir sözünü hafifsemeyi kimse göze alamaz Türkiye'de. Tamam mı? Ama onu anlamaya da çaba göstermiyorlar. Çünkü anlasalar bundan daha büyük bir ortak nokta var mı? İnsanların arasındaki husumetleri, ayrılıkları ortadan kaldıracak değil mi? Çok büyük bir ortak nokta. Yani mezhepte birleşemezsin, Yunus'ta birleşirsin ama. Çünkü mezhep, yani farklı mezheplerin birbirinin kanını dökecek kadar karşıt cephedeki insanlar Yunus'ta bir araya gelebiliyor. O zaman mesajı da anla. İsimde bir araya geldiğin gibi düşüncede de bir araya gel.